Hanımlar ve beyler, indirim sepetine hoş geldiniz. Bugün sizlerle 17 Eylül Salı günü BİM mağazalarına gelecek temizlik ve kozmetik ürünlerini paylaşacağım. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Beyazlar ve renkliler için 9 kiloluk Omo toz deterjan 315 lira. 1480 mililitre Omo sıvı çamaşır deterjanı 145 lira. 1000 mililitrelik Cif marka kir ve yağ sökücü sprey 49 lira 75 kuruş. Finish yüzlü bulaşık makinesi tableti 439 lira. 250 mililitre Porçöz bulaşık makinesi temizleyici 47 lira 50 kuruş. İkili bulaşık deterjanı 79 lira 75 kuruş. 96'lı beyaz sabunlu yüzey temizleme havlusu 79 lira 50 kuruş. 1000 mililitrelik halı ve koltuk şampuanı 54 lira 50 kuruş. 1 litrelik Arap sabunu 39 lira 50 kuruş. Onlu renkli mikrofiber bez 125 lira. Kalpli bulaşık süngeri 19 lira 50 kuruş. 12'li büzgülü çöp torbası 22 lira 50 kuruş. 150 adet 3 katlı mendil 22 lira 50 kuruş. 16 adet 3 katlı tuvalet kağıdı 85 lira. 6 adet 3 katlı kağıt havlu 65 lira. 90 adet ıslak havlu 29 lira 50 kuruş. 20 adet baskılı sunum peçete 39 lira 50 kuruş. 56 adet parfümsüz günlük hijyenik ped 45 lira. 14'lü natural hijyenik gece pedi 42 lira 50 kuruş. Siyah veya kahverengi göz kalemi 109 lira. Stick ruj 199 lira. Maskara 209 lira. Makyaj bazı 199 lira. Yüz temizleme jeli ve tonik seti 215 lira. Keçi sütü özlü vücut losyonu 109 lira. Farklı model ve renk seçenekleriyle lastik toka 45 lira. Altın ve gümüş renk seçenekleriyle gelen damla model küpeler 52 lira 50 kuruş. Taş detaylı gold renk mandal toka 99 lira 75 kuruş. Farklı model ve renk seçenekleriyle gelen 3 çift küpe seti 52 lira 50 kuruş. 24 adet şekilli yara bandı 24 lira 50 kuruş. 6 başlıklı pilli tırnak törpüsü 135 lira. 200 mililitre sıvı saç kremi 99 lira. 450 mililitre şampuan 109 lira. 75 mililitre diş macunu ve diş fırçası 99 lira. Zeytinyağlı, defne ve bıttım sabunu çeşitleriyle gelen Mehmet Aydın katı sabunları 66 lira 50 kuruş. 1 litrelik duş jeli 45 lira. 4 litrelik sıvı sabun 67 lira 50 kuruş. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve en güncel indirimlerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki indirim videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.